Hepinize teker teker merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla hepiniz hoş geldiniz. Ben Rebaz.
Ben de Süleyman.
Ben de Reyhan.
Ve bugün arkadaşlar bir tane yarışma kurduk.
Ve 3 tane aşamadan bir tane aşama var.
Ve arkadaşlar Reyhan hazır mısınız? Reyhan, Süleyman hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
O zaman hadi başlayalım. Ve birinci yarışmamız bowling. En çok çubuklardan yere düşüren kazanır. Ve hadi ilk önce ben başlayacağım. Sen topu ver. Tamam. Hadi başlayalım. Hadi arkadaşlar ilk benim sıram olduğu için şimdi topu alacağım. İnşallah çok fazla düşürürüm. Hiç kimse benim rekorumu kıramaz. Hadi bakalım. Ve atıyorum. Bir dakika. Şuradan tam gitse. Oy, bak, iki tane tek kaldı. Kaç tane düşürmüşüm? Hemen say. 9. 9 tane düşürmüşüm.
Ve şimdi arkadaşlar benim sıram. Bakalım kaç tane düşüreceğim. Kesin yeneceğim. Bak bak bak. Şimdi buradan da
Bir tane kaldı.
rekor kırdım var ya, abimi bile geçtim arkadaşlar.
Ya bak benimki 9 12 10 ya. Sadece iki tane daha düşürmeseydin ne olacaktı ya?
Arkadaşlar şimdi benim sıram. Bakalım düşüreceğim mi hepsini. İnşallah düşüreceğim.
2,000 years later.
Ve bakalım Reyyan kaç tane düşürmüş. Bakalım Reyyan kaç tane düşürmüş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Arkadaşlar şimdi ikinci yarışmamızdayız. Ve şu anda elimizde üç tane puzzle var, yapboz var. Ve bunları ilk yapan kazanır. O zaman ne bekliyoruz? Hadi başlayalım. Hadi 3 dediğimde 1, 2, 3.
2,000 years later.
Hayır. Bitti arkadaşlar sonunda. Hayır, ben senden önce bitti dedim.
Sen
Arkadaşlar şimdi hepimiz vakit bitmeden önce yaptığımız için hepimiz üçüncü ve en son ve en zor ve en önemli yarışmaya gideceğiz. Hadi gidelim o zaman. Hazır mısınız?
hazırız.
Evet.
Ben de hazırım. Şu anda. Ve arkadaşlar en önemli ve en zor yarışmaya geldik. Squid Game filmindeki o sahneyi şu anda görüyorsunuz. O yaptıkları şekerin aynısını biz de yaptık ve şimdi onları yapmaya deneyeceğiz. Bakalım gerçekten dedikleri kadar zor muymuş yoksa kolay mıymış? Hadi bakalım.
Zor.
Sence zor. Bence çok kolay.
Evet zor.
Hadi başlayalım.
Hayır zor.
O zaman hadi başlayalım.
Hayır, ben yiyeceğim. Arkadaşlar ben böyle yaptım ama bu kesmedi bu.
Arkadaşlar ben başka bir tane alıyorum.
Ben biliyordum ben kazanacağım. Asla ben kazanacağım.
Hemen hile yaptı. Bak bununki kırılmıştı ama gitti başkasını aldı.
Ya ama bana ne, bak bu yapılmış.
Bana ne, benimki daha çok yamuldu.
Baba bak benimki ben kazanacağım valla.
Benimki çok yapışkan.
Ben kazandım ama bu kırmadı.
Bak oha.
Arkadaşlar, ben bir daha bununla hiç oynamayacağım.
Baksanıza arkadaşlar, her yerimiz yapış yapış.
Baksanıza ya.
Ben ellerimi yıkayacağım, bir daha böyle hiçbir şeye dokunmayacağım.
Yapacağım ya.
Bu ne?